Sizlerle birlikte düğmeye basmıyor 4 oynuyoruz Roblox'ta. Bu yılbaşının ilk videosu. 2024'ün ilk videosu. Yılbaşının ilk videosu diye bir şey yok. <laughs> Dilim gitti hastalıktan. Daha hastayım. Biraz hastalık var. Yani hastalık var. Dev bir yanardağ dikkat dedi ve öldük. Geldi. Ne oluyor efendim? Düğme. Düğme. Dibe ulaş. Bu tarz içeriklerden gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Oynuyoruz. Allah. Az kalsın gidiyordum bakın. Lan. Az kalsın gidiyordum. Dibe ulaş, ben yapamadım. Hadi. Yapamadım. Yapamadım. Net yapamadım. Şunlar basit abi. Tamam. Tamam. Basit abi. Aa, olmadı be. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Kaleye gir. Girelim. Pepe var. <laughs> Pepe var. Şöyle kapatayım ben bunu. Köprünün diğer tarafına ulaş. Ha. Bak bir öncekinde bir gıcık vardı, ondan bir kere oynamıştım. Bir tane gıcık adam vardı, ondan yapamamıştım ben. Hatırlıyorum bunu. Diğer video bir önceki seride yapmış olabilir, onu bilmiyorum ben. Ah, gittim. Çok hileci var bunda arkadaşlar ya. Çok kötü işte. Ah, ben bunu yapardım. Ne oldu bana ya? Allah Allah. Gidelim bakalım şuradan. Şöyle şunun ucundan geçeceğim. Ha bak orada kırıkmış. Onun farkına vardım. Da döndüm oraya. Yoksa oradan gidecektim full. Orada dönemiyorum. Nedense anlamadım. Anlamadığım bir şekilde. Ya, karda adam inşa etmek için objeleri tamamlayın. Ah. Yardımcılar alim. Karda adam inşa edildi.
<laughs> Ne kadar hızlıydı. Küpten kaçın. Lan lan lan. Heh, gittim. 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 Oraya gidiyor. Şimdi böyle, şimdi böyle gidiyor. Allah. Allah, öldüm. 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 Orayı kapatırım. Kapatırım orayı. 3 dakika olmuş hızlıca. Görebiliyorum buradan. Artık tam kapanmıyor kaydedici. 3.53. 3.54. Bu neden açılıp duruyor ya? <laughs> Ben yanlışlıkla basıyormuşum Allah. Ateş halkalarında hayatta kal. Üstten halka mı gelecek bize? Ha, halkanın içinde kalmaya çalışacağız. Hop hop. Ha, halkalar gelecek, halkalara içine zıplayarak gireceğiz. Anladım. Tam bu tarz, bu tarz böyle. 5 oyuncu kazandı. Bunların içinde ben de varım. 1, 2, 3, 4, 5. Allah, gidemedim oraya doğru. Allah, ne oluyor? Diğer tarafa git. Tamam, gidelim. Lan. Ben varacağım. Vardım. <laughs> İşe yaramadı silahın. Aa! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bilgi. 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 What? <laughs> Hazır ol. Kartopu savaşı. Ben gizleneceğim. Beni görüyorlar mı sizce? Beni şu an görüyorlar mı sizce? <laughs> Bak daha demin bu kız geldi ama şu an beni görmüyor. İçe bakınca ben görüyorum. Bunu öldüreyim mi? Şuradan öldürebiliyorum böyle. Aa, böyle öldürebiliyorum. Bak şu kızı öldür. Gel buraya. Gel buraya. Dibini dap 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 dap. Dap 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 dap. Yes yes. Pizzayı doğru eve teslim et. Bizimki 25'miş. Abone sayımı. Yo, 26 aboneyim ben. Yes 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 yes. 3 tane daha gelsin bitirelim. Ya da 2 tane. Böyle. Bu arada düzenledim kaydedicimi. Ayarlarıyla falan oynadım biraz. Short videosu istiyorsanız bu videoya 10.000 10 tane like atın. <laughs> Dikkat edin. Lan ne oldu? Dondum, öldüm. Bir şeyler oldu. Ne oldu? Küçük oldum. Allah, drift atıyorum. Tofaş gibi oldum ya. Ya bir de muz oldum üstüne. Yes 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 yes. Tepeye ulaş. İyi tamam, ben kayganım. Tamam. Ya takıldı yine tuşum ya. Ya tuşum takıldı yine ya. Üf. Tuşum takıldı. Biliyorum kaydedici burada. Ekrana hala kaydediliyor. <laughs> Kaydedicim benim öyle beni yalnız bırakmıyor hızlıca. <laughs> Sonuna ulaşmak için kütüklerin üzerine atla. Neden ben buna taktım ya? Aha. Aha. Lan. Dur, gideceğim. Gideceğim oraya. Oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Gidemiyor. İyi, bitirelim o zaman videoyu. Evet. Bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer bu tarz şeylerden istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lan kapatıp açtım, nasıl arkaya döndüm. Hile yok gerçekten. Hadi görüşürüz.